Merhabalar. Allah'ın selamı üzerinize olsun değerli dinleyenler. Önceki programımızın sonunda Bedir Savaşı'nda alınan esirler konusunu okumuştuk. Bu konuya devam ediyoruz. Esir edilen müşrikler hakkında ne yapılacağının konuşulması. Hazreti Ömer'in bildirdiğine göre Bedir günü Müslümanlar müşriklerle karşılaşınca Yüce Allah müşrikleri hezimete, bozguna uğrattı. Onlardan 70 kişi öldürüldü, 70 kişi de esir edildi. Peygamberimiz Aleyhisselam esirlerin işini Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali ve Hazreti Ömer'le istişare etti. Hazreti Ebubekir, "Ey Allah'ın peygamberi! Bunlar amcaoğulları, akraba ve kardeşlerdir. Ben onlardan fidye, kurtulmalık akçesi almanı uygun görürüm. Onlardan aldıklarımız, kafirlere karşı bizim için bir güç, kuvvet olur. Belki de Allah onları doğru yola, İslamiyet'e erdirir de, onlar bizim için destek olurlar dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam Hazreti Ömer'e, "Ey İbni Hattab, senin görüşün nedir?" diye sordu. Hazreti Ömer, "Hayır, vallahi ya Resulallah, ben Ebu Bekir'in görüşünde değilim. Benim bu husustaki görüşüm, onların boyunlarını vurmamıza izin vermendir. Bana müsaade buyur, akrabamdan filanın boynunu ben vurayım. Ali'ye müsaade buyur, kardeşi Akil'in boynunu o vursun. Hamza'ya müsaade buyur, kardeşi filanın Hazreti Abbas'ın boynunu o vursun. Ta ki Allah kalplerimizde müşriklere karşı bir yumuşaklık ve zaaf bulunmadığını belli etsin. Bu esirler müşriklerin eşrafı, önderleri, küfür elebaşlarıdırlar dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam Hazreti Ebubekir'in görüşüne meyletti. Hazreti Ömer'in görüşüne meyletmedi. Müşriklerden Bedir'de alınan esirler Medine'ye getirildikleri ve Peygamberimiz Aleyhisselam tarafından sahabilerine bu esirler hakkında ne dersiniz diye görüşleri sorulduğu zaman Ensardan Abdullah bin Revaha da, "Ya Resulallah, bak ağacı çok bir vadi bulup onları oraya soktuktan, ağaçları tutuşturduktan sonra ateşin içine at, yak onları demişti. Hazreti Abbas, Allah senin akrabalık bağını kesmiş dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam hiç cevap vermeyip sustuktan sonra kalkıp kapalı bir yere girdi. Müslümanlardan kimi Resulullah Aleyhisselam Hazreti Ebubekir'in sözünü kabul buyuracak, kimisi Ömer'in sözünü kabul buyuracak, kimisi de Abdullah bin Revaha'nın sözünü kabul buyuracak demekteydiler. Nihayet Peygamberimiz Aleyhisselam onların yanlarına çıktı ve Muhakkak ki Yüce Allah bazı kimselerin kalplerini sütten daha yumuşak oluncaya kadar yumuşatmış, bazılarının kalplerini ise taştan daha sert oluncaya kadar sertleştirmiştir. Ey Ebubekir! Senin halin İbrahim aleyhisselamın haline benzer ki, o Allah'a kim bana uyarsa o bendendir. Kim de bana karşı gelirse şüphe yok ki sen çok yarlıgayıcı ve esirgeyicisin demişti. Ey Ebubekir! Senin halin İsa aleyhisselamın haline de benzer ki, o Allah'a eğer onları azaba uğratırsan senin kullarındır. Eğer onları yarlıgarsan şüphe yok ki kudretiyle her şeye üstün gelen, hikmetiyle her yaptığını yerli yerince yapan sensin sen demişti. Ey Ömer! Senin halinde Nuh aleyhisselamın haline benzer. O Allah'a, ey Rabbim, yeryüzünde kafirlerden yurt tutan hiç kimse bırakma demişti. Senin halin Musa aleyhisselamın haline de benzer. O Allah'a, sen onların mallarını mahvet. Rabbimiz, yüreklerini şiddetle sık ki, onlar inletici azabı görünceye kadar iman etmeyeceklerdir demişti buyurdu. Cebrail aleyhisselam, Peygamberimiz aleyhisselama gelip şöyle buyurdu. Ey Muhammed! Yüce Allah senin ashabının esir almalarını hoş görmedi. Allah onları şu ikiden birini yapmakta muhayyer bırakmanı sana emrediyor. Ya ellerindeki esirleri getirirler, sen onların boyunlarını vurursun ya da ileride kendilerinden esirlerin sayısınca adam şehit olmak üzere fidye alırlar. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselam Müslümanları çağırıp bunu onlara anlattı. Bu Cebrail esirler hakkında onların boyunlarını vurmanız ya da fidye, kurtulmalık akçesi alıp gelecek yıl içinizden onların sayısı kadar kişinin şehit olması hususunda bizi muhayyer kıldı. İsterseniz onları öldürünüz, isterseniz fidyelerini, kurtulmalık akçelerini alıp onunla yararlanınız. Fidye alırsanız sizden onların sayısı kadar kişi şehit olacaktır buyurunca Müslümanlar, Ya Resulallah, onlar bizim akrabalarımız ve kardeşlerimizdir. Hayır, biz onlardan fidye alalım. Bununla düşmanımıza karşı güçlenelim. Bizden de esirlerin sayısı kadar şehit olacaksa olsun. Bu hiç de hoşlanmayacağımız bir şey değildir dediler. Esirlerden kurtulmalık akçesi alınmaya başlanması. Hazreti Abbas esirler arasında Medine'ye getirilince, Peygamberimiz Aleyhisselam ona, ey Abbas! Kendin ve kardeşinin oğlu Akil bin Ebi Talip ve Nevfel bin Haris'le antlaşmalın Utbe bin Amr için fidye, kurtulmalık akçesi öde. Sen servet sahibisin buyurdu. Hazreti Abbas, Ya Resulallah ben Müslümandım. Kureyş kavmi beni zorlayarak yola çıkardılar dedi.
Peygamberimiz Aleyhisselam, senin Müslümanlığını Allah bilir, dediğin doğruysa Allah elbette onun ecrini sana verir. Ama senin işin görünüşte bizim aleyhimizeydi. Sen hele kurtulmalık akçelerini ödemeye bak buyurdu ve onun yanında bulunan 20 ukiye, 800 dirhem altına da harp ganimeti olarak el koydu. Hazreti Abbas, ya Resulallah, bari bunu kurtulmalık akçeme mahsup et deyince, Peygamberimiz Aleyhisselam, hayır, o Allah'ın senden bize nasip ettiği bir şeydir, ganimettir buyurdu. Hazreti Abbas, ya Resulallah, demek sen beni geri kalan şu ömrüm boyunca halktan dilenmeye terk ediyorsun dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam, ey Abbas, zevcen Ümmü Fadl'a verdiğin, gömmüş olduğun o mallar, o altınlar nereye gitti, ne oldu diye sordu. Hazreti Abbas, hangi altınlar dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam, hani sen Mekke'den yola çıkacağın gün, yanınızda zevcen Haris'in kızı Ümmü Fadl'la ikinizden başka bir kimse bulunmadığı sırada Ümmü Fadl'a, bu seferimde başıma ne geleceğini bilmiyorum. Eğer bir musibete uğrarsam şu kadarı senin içindir, şu kadarı Ubeydullah içindir, şu kadarı Fadl içindir, şu kadarı Kusem içindir, şu kadarı da Allah içindir dediğin mallar, altınlar buyurdu. Hazreti Abbas, bunu sana kim haber verdi? Vallahi bunu benden ve Ümmü Fadıl'dan başka halktan hiç kimse bilmiyordu dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam, bunu bana Allah haber verdi buyurdu. Hazreti Abbas, seni hakla peygamber gönderen Allah'a yemin ederim ki, bunu benden başka, Ümmü Fadıl'dan başka insanlardan hiç kimse bilmiyordu. Ben iyi biliyorum ki sen hiç şüphesiz Allah'ın Resulüsün. Ben şehadet ederim ki sen Allah'ın gerçekten Resulüsün ve doğrusun. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve sen de hiç şüphesiz Allah'ın Resulüsün dedi. Ensardan bazı zatlar Peygamberimiz Aleyhisselam'dan izin istediler de, Ya Resulallah, bize müsaade buyur da kız kardeşimin oğlu Abbas bin Abdülmuttalib'in kurtulmalık akçesini kendisine bırakalım dediler. Peygamberimiz Aleyhisselam, hayır, vallahi bir dirhemini bile bırakamazsınız buyurdu. Hazreti Abbas kendisinin ve yeğeni Akil'in kurtulmalık akçeleri olmak üzere Medine'ye 80 ukiye altın veya 1000 dinar gönderdi. Antlaşmalısınınkini göndermedi. Peygamberimiz Aleyhisselam Hazreti Abbas'ın elçisi Ebu Rafi'yi geri çevirdi.
Hazreti Abbas Ebu Rafi'ye, sen yine ne demeye geldin dedi. Ebu Rafi de antlaşmalısının kurtulmalık akçesini almaya geldiğini haber verdi. Hazreti Abbas ister istemez onun kurtulmalık akçesini de gönderdi. Denilir ki, ey peygamber, ellerinizdeki esirlere de ki, eğer Allah'ın ezeli ilmine göre yüreklerinizde bir hayır, iman ve ihlas varsa, o size alınandan daha hayırlısını verir ve sizi yarlıgar da. Allah çok yarlıgayıcıdır, çok esirgeyicidir mealli ayet Hazreti Abbas hakkında nazil olmuştur. Hazreti Abbas der ki, Allah bana o 20 ukiye altın yerine her biri ortaklıktan 20 ukiye kazandıran 20 köle verdi. Bana ayrıca Zemzem'i, Zemzem'in idaresini de verdi ki, onun karşılığında da Mekkelilerin bütün servetini verseler istemem. Artık ben Rabbimden vaat ettiği yarlıgamasını da diliyor ve bekliyorum. Hazreti Abbas Müslümanlığını gizli tutardı. Hazreti Abbas Mekke'de bulunduğu müddetçe müşriklerin tutum ve davranışlarını Peygamberimiz Aleyhisselam'a yazar, bildirir, Mekke'deki Müslümanlara güç ve destek de olurdu. Medine'ye Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanına gelmek istediği zaman, Peygamberimiz Aleyhisselam ona, senin Mekke'de bulunman daha hayırlıdır. Sen bulunduğun yerde güzel, yararlı cihad etmektesin diye yazmış, Mekke'de oturmasını emir buyurmuştu. Peygamberimiz Aleyhisselam Nevfel bin Haris'e de, ey Nevfel, kurtulmalık akçesi ödeyip kendini esirlikten kurtar buyurunca Nevfel, ya Resulallah, kendimi esirlikten kurtarmak için verecek hiçbir şeyim yok demişti. Peygamberimiz Aleyhisselam ona, Cidde'de bulunan süngülerini versen ya buyurdu. Vallahi benim Cidde'de süngülerim bulunduğunu benden ve Allah'tan başka kimse bilmiyordu. Şehadet ederim ki sen Resulullah'sın dedi ve süngüleri verip kendisini esirlikten kurtardı ki onlar 1000 taneydi. Saib bin Ubeyd, Ubeyd bin Amr. Bu ikisinin malları olmadığından, hiç kimse de kendileri için kurtulmalık akçesi göndermediğinden, Peygamberimiz Aleyhisselam tarafından serbest bırakılmışlardır. Haris bin Ebi Vecze, bunun 4000 dirhem kurtulmalık akçesini Velid bin Ukbe getirmiştir. Ebu Rişe, kurtulmalık akçesini Amr bin Rebi getirmiştir. Amr bin Ezrak, kurtulmalık akçesinin gönderileceğine Amr bin Rebi tarafından söz verilince serbest bırakılmıştır. Ukbe bin Haris, kurtulmalık akçesini Amr bin Süfyan getirmiştir. Ebul As bin Nevfel, kurtulmalık akçesini amcasının oğlu getirmiştir. Adi bin Hıyar, Osman bin Abdüşşems, Ebu Sevr, bu üçünün kurtulmalık akçelerini Cübeyr bin Mut'im getirmiştir. Ebu Aziz bin Umeyr, Esved bin Amir, bu ikisinin 4000'er dirhemlik kurtulmalık akçeleri Talha bin Ebi Talha tarafından ödenmiştir.
Saib bin Ebi Hubeyş, Haris bin Abbad, Salim bin Şemmah. Bu üçünün 4000'er dirhemlik kurtulmalık akçelerini Osman bin Ebi Hubeyş getirmiştir. Malik bin Abdullah bin Osman, Medine'de esirken ölmüştür. Halid bin Hişam bin Mugire, Ümeyye bin Ebi Huzeyfe bin Mugire, Osman bin Abdullah bin Mugire. Bu üçünün kurtulmalık akçelerini Abdullah bin Ebi Rebiya göndermiştir. Velid bin Velid bin Mugire, kurtulmalık akçesini kardeşi Halid bin Velid'le Hişam bin Velid getirmiş, Velid Zülhuleyfe'de bulundukları sırada kaçıp Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanına gelmiş ve Müslüman olmuştur. Kays bin Sabit, 4000 dirhemlik kurtulmalık akçesi Ferve bin Sabit tarafından gönderilmiştir. Sayfi bin Ebi Rifa, malı olmadığından serbest bırakılmıştır. Ebul Münzir bin Ebi Rifa, 2000 dirhem kurtulmalık akçesi ödemiştir. Ebu Ata Abdullah bin Ebi Saib, 1000 dirhem kurtulmalık akçesi ödemiştir. Muttalip bin Hantab bin Haris, malı olmadığından serbest bırakılmıştır. Halid bin Alem, kurtulmalık akçesi İkrime bin Ebu Cehil tarafından gönderilmiştir. Abdullah bin Übey bin Halef, kurtulmalık akçesi babası Übey bin Halef tarafından gönderilmiştir. Vehb bin Ümeyr bin Vehb, kurtulmalık akçesini babası Ümeyr bin Vehb Medine'ye getirmiş, Ümeyr Medine'de Müslüman olunca oğlu kurtulmalık akçesi alınmaksızın serbest bırakılmıştır. Rebiya bin Derraç bin Ambes, malı olmadığından kendisinden ehemmiyetsiz bir şey alınıp serbest bırakılmıştır. Fake, Ümeyye bin Halef'in azatlısıydı. Ebu Veda bin Dübeyre, 4000 dirhemlik kurtulmalık akçesi oğlu Muttalip tarafından gönderilmiştir. Ferve bin Huneys bin Huzafe, 4000 dirhem kurtulmalık akçesini Amr bin Kays göndermiştir. Süheyl bin Amr, 4000 dirhemlik kurtulmalık akçesini Mikrez bin Hafs göndermiştir. Amr bin Ebi Sufyan, Bedir'de Hazreti Ali tarafından esir edilmişti. Ebu Sufyan'a, oğlun Amr'ın kurtulmalık akçesini ödesene, ödemeyecek misin denilince, benim üzerimde kan ve mal musibeti mi birleşecek? Hanzale'yi öldürdüler, Hanzale öldürüldü. Bir de Amr için kurtulmalık akçesi ödeyeyim ha, ben bunu yapamam. Fakat onlardan bir adamı elime geçirinceye kadar bekler, onu oğluma kurtulmalık yaparım. Bırakınız varsın onlar oğlumu elinde istedikleri kadar tutsunlar dedi. İşte Amr bin Ebi Sufyan, Medine'de Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanında tutuklu bulunduğu sırada, Amr bin Avf oğullarının kardeşi Muaviye oğullarından Müslüman ve yaşlı bir zat olan Sa'd bin Numan bin Ekkal, zevcesiyle birlikte umre yapmak üzere Mekke'ye gitmişti. Mekke'de tutuklanacağını sanmıyordu. Çünkü Kureyşlilerin hac veya umre için gelenlere hiç dokunmayacakları, bilakis iyi davranacakları hakkında verilmiş sözleri vardı.
Sa'd bin Numan bin Ekkal, Münzir bin Amr'la birlikte umrelerini yapıp dönecekleri sırada Ebu Sufyan bin Harp arkalarına düştü. Sa'd bin Numan'ı yakalayıp esir etti. Kendisini oğlu Amr'ın yerine tutukladı. Söylediği bir kıtada da, "Ey Ekkal oğlunun cemaati! Siz kır sakallı ulu kişinizi teslim etmeyeceğiniz hakkında antlaşmıştınız. Onun çağrısına icabet ediniz. Eğer Amr oğulları bağlanmış esirlerinden bağını çözmezlerse onlar en asaletsiz, en zelil kişilerdir" dedi. Amr bin Avf oğulları Peygamberimiz Aleyhisselam'a geldiler. Amr bin Ebu Sufyan'ı kendilerine vermesini istediler. Onun karşılığında adamlarını serbest bırakacaklarını bildirdiler. Peygamberimiz Aleyhisselam Amr bin Avf oğullarının dileklerini yerine getirdi. Onlar da Amr bin Ebu Sufyan'ı babasına gönderdiler. Sa'd bin Numan böylece tutukluluktan kurtarılmış oldu. Bedir esirleri arasında Peygamberimiz Aleyhisselam'ın damadı yani Hazreti Zeynep'in kocası Ebul As bin Rebi de bulunuyordu. Ebul As Mekke'de zenginlikte, eminlikte, ticarette sayılı kişilerdendi. Ebul As'ın annesi Hale bint Hüveylid, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın zevcesi Hazreti Hatice'nin de kız kardeşiydi. Hazreti Hatice yeğeni Ebul As'ı kızı Hazreti Zeynep'le evlendirmesini Peygamberimiz Aleyhisselam'dan istemiş, Peygamberimiz Aleyhisselam da buna muhalefet etmemişti. Bu evlenme işi Peygamberimiz Aleyhisselam'a peygamberlik ve vahiy gelmeden önceydi. Peygamberimiz Aleyhisselam Hazreti Zeynep'i Ebul As'la evlendirmişti. Hazreti Hatice Ebul As'ı oğlu yerinde tutardı. Yüce Allah, Peygamberimiz Aleyhisselam'ı peygamberlikle şereflendirdiği zaman, Hazreti Hatice ile kızları Peygamberimiz Aleyhisselam'a iman ve kendisinin Allah'tan getirip tebliğ ettiği şeyleri tasdik ve ikrar ederek İslamiyet üzere yaşamaya başladıkları halde Ebul As müşriklikte kalmıştı. Peygamberimiz Aleyhisselam Hazreti Zeynep gibi kızları Hazreti Rukayye ve Hazreti Ümmü Külsüm'ü da Ebu Leheb'in oğullarına nişanlamıştı. Peygamberimiz Aleyhisselam Yüce Allah'ın emirlerini açıklamaya başladığı zaman Kureyş müşrikleri, siz Muhammed'in kızlarını almakla onu derdinden kurtardınız. Kızlarını geri çeviriniz de o onlarla meşgul olsun, oyalansın dediler. Ebul As'a gittiler ve ona, zevcenden ayrıl, biz Kureyş kadınlarından hangisini istersen seni onunla evlendiririz deyince Ebul As, hayır, vallahi ben zevcemden ayrılmam ve onun yerine Kureyş kadınlarından bir kadının benim zevcem olmasını istemem dedi.
Peygamberimiz Aleyhisselam, Ebu'l As'ın hayırlı bir damat olduğundan bahis buyururdu. Hazreti Zeynep'in Müslüman olmayan kocası Ebu'l As'la yaşamalarına İslamiyet mani olduğu halde, Peygamberimiz Aleyhisselam onları Mekke'de bulundukları müddetçe birbirlerinden ayırmak imkanını bulamamıştı. Kureyş müşrikleri Bedir'de bozguna uğradıkları zaman Ebu'l As bin Rebi de esir edilen müşrikler arasında bulunuyordu. Mekkeliler esirleri için kurtulmalık akçeleri göndermeye başladıkları zaman Hazreti Zeynep de Ebu'l As bin Rebi için biraz malla annesi Hazreti Hatice'nin kendisine evlendiği sırada hediye etmiş olduğu gerdanlığı göndermişti. Peygamberimiz Aleyhisselam gerdanlığı görür görmez son derecede rikkate geldi ve eğer onun Hazreti Zeynep'in esirini serbest bırakmayı ve malını da geri vermeyi uygun bulursanız öyle yapınız buyurdu. Müslümanlar olur ya Resulallah diyerek Ebu'l As'ı serbest bıraktılar. Gönderilen malla gerdanlığı da Hazreti Zeynep'e iade ettiler. Peygamberimiz Aleyhisselam Hazreti Zeynep'in Medine'ye gelmesine izin vermesi için ya Ebu'l As'tan söz almış yahut o kendiliğinden söz vermiş ya da Ebu'l As serbest bırakılırken böyle bir şart koşulmuştu. Fakat bu haber ne ondan ne de Peygamberimiz Aleyhisselam'dan çıkmayacak ve ne olduğu bilinmeyecekti. Kurtulmalık akçelerinin miktarları ve bunu ödeyemeyecek durumdakilerden yazı yazmayı bilenlerin her birinin Ensar oğullarından 10 çocuğa yazı yazmayı öğretmekle mükellef kılınmaları. Müşriklerin esirlerinden mali durumlarına göre 1000 dirhemden 4000 dirheme kadar kurtulmalık akçesi alınmış, hiç malları olmayanlar kurtulmalık akçesi alınmaksızın serbest bırakılmışlardır. Ancak böylelerinden okur yazar olanlardan her birinin Ensar'ın erkek çocuklarından 10 çocuğa yazı yazmayı iyice öğretmesi şart kılınmıştı. Zeyd bin Sabit yazı yazmayı onlardan öğrenmiş olanlar arasındaydı. Bedir hezimeti haberinin Mekke'ye ulaşması. Kureyş müşriklerinin Bedir'de uğradıkları hezimeti Mekke'ye ulaşıp ilk haber veren Huzalardan Haysuman bin Abdullah oldu. Mekkeliler ona arkandakilerden ne haber var diye sordular. Haysuman, Utbe bin Rebi'a, Şeybe bin Rebi'a, Ebul Hakem bin Hişam, Ümeyye bin Halef, Zema bin Esved, Haccac'ın iki oğlu Nübeyh'le Münebbih, Ebul Bahteri bin Hişam öldürüldüler diyerek, Kureyşilerin eşrafını saymaya başlayınca, o sırada Hicr'de oturmakta olan Safvan bin Ümeyye, "Vallahi bunun aklı varsa benim durumumu da ona sorunuz" dedi. Onlar da Haysum'a, "Safvan bin Ümeyye ne yapıyor?" diye sordular. Haysuman da, "İşte o burada Hicr'de oturmaktadır. Vallahi ben onun babasını ve kardeşini öldürdükleri sırada görmüşümdür" dedi.
Peygamberimiz Aleyhisselam'ın azatlısı Ebu Rafi der ki, ben Abbas bin Abdülmuttalib'in kölesiydim. Bütün ev halkı Müslüman olduk. Abbas Müslüman oldu. Ümmü Fadıl da Müslüman oldu. Ben de Müslüman oldum. Abbas, Kureyş kavminden korkar ve onlara aykırı davranır görünmek istemez, Müslüman olduğunu gizlerdi. Kendisi çok mal sahibiydi. Malları da kavmine veresiye dağılmış bulunuyordu. Ebu Leheb Bedir'den geri kalmış ve yerine As bin Hişam bin Mugire'yi vekil göndermişti. Çünkü Kureyşliler savaştan geri kalınca yerlerine adam tutarlardı. Kureyşlilerden Bedir seferine katılanların uğradıkları musibetin haberi Ebu Leheb'e gelince Allah onu zelil ve hakir kıldı. Biz de kendimizde kuvvet ve izzet bulduk. Ben zayıf, cılız bir kimseydim. Oklar yapar, onları Zemzem'in yanındaki çadırımda yontardım. Yine biraz orada oturup oklarımı yontuyordum. Yanımda da Ümmü Fadıl oturuyordu. Gelen haberin bizi sevindirdiği bir sırada Ebu Leheb iki ayağını şerle sürüyerek geldi ve çadırın bir tarafına oturdu. Kendisinin sırtı benim sırtıma karşıydı. O sırada halk, işte Ebu Sufyan bin Haris bin Abdülmuttalip geldi dediler. Ebu Leheb ona, yanıma gel, hayatıma andolsun ki haber muhakkak sendedir dedi. Ebu Sufyan gelip onun yanına oturdu. Halk da ayakta dikildiler. Ebu Leheb, ey kardeşimin oğlu bana haber ver, Kureyş halkının işi nasıl oldu diye sordu. Ebu Sufyan, vallahi biz karşılaştığımız kavme omuzlarımızı, arkalarımızı teslim ettik. Onlar bizi nasıl istedilerse öyle öldürdüler. Onlar bizi nasıl istedilerse öyle esir ettiler. Vallahi bununla birlikte Kureyş kavmini kınamadım. Gökle yer arasında alaca kır atlar üzerinde akbenizli adamlarla karşılaştık ki, vallahi onlar hiçbir şeyi bırakmaz, onlara hiçbir şeyde karşı koyamaz deyince, çadırımın kenarını elimle kaldırıp, işte vallahi onlar meleklerdir dedim. Ebu Leheb elini kaldırdı ve yüzüme sert bir şamar indirdi. Ben de ona doğru sıçradım. Zayıf bir adam olduğum için beni tutup yere yıktı ve dövmek için üzerime çöktü. Ümmü Fadıl hemen çadırın direklerinden bir direği alıp ona bir darbe indirdi, başını fena halde yardı ve "Efendisi burada olmayan bir köleyi zayıf mı buldun?" diyerek ona çıkıştı. Ebu Leheb kalkıp zelil bir halde gerisin geri gitti. Vallahi o ancak 7 gece yaşadı. Allah onu Adese denilen taun gibi öldürücü bir yarayla vurdu ve onunla öldürdü. Oğulları 2 veya 3 gün onu kabre gömmediler. Babalarının ölüsü evinde koktu. Kureyşiler kara haspa hastalığından, taundan sakındıkları gibi sakınırlardı.
Kureyşilerden biri Ebu Leheb'in oğullarına, "Yazıklar olsun size! Babanızın ölüsü evinde koktuğu halde onun yanına uğramamaktan utanmıyor musunuz?" dedi. Onlar, "Biz onun hastalığından korkuyoruz" dediler. Kureyşi, "Hadi gelin ben size yardım edeyim" dedi. Birlikte gittiler. Ebu Leheb'in ölüsünü yıkamadılar ve ona ellerini sürmediler. Ancak uzaktan üzerine su serptiler. Mekke'nin yukarı tarafında bir yere gömdüler. Üzerini taşla kapattılar. Alınan kurtulmalık akçeleri hakkında ayetler inişi. Yüce Allah esirler ve onlardan alınan kurtulmalık akçeleri hakkında indirdiği ayetlerde şöyle buyurdu. Hiçbir peygamberin yeryüzünde ağır basıp zaferler kazanıncaya kadar esirler alması vaki olmamıştır. Siz geçici dünya malını arzu ediyorsunuz. Allah ise sizin için ahireti ister. Allah kudretiyle her şeye üstün gelen, aziz, her yaptığını yerli yerince yapan hakimdir. Eğer Allah'ın bu hususta geçmiş bir yazısı olmasaydı, aldığınız fidyede size herhalde büyük bir azap dokunurdu. Artık elde ettiğiniz ganimetten helal ve temiz olarak yiyiniz. Allah'tan korkunuz. Şüphe yok ki Allah çok yarlıgayıcıdır, çok esirgeyicidir. Hazreti Ömer der ki, sabahleyin Resulullah Aleyhisselam'ın yanına geldiğimde o ve Ebubekir oturmuşlar ağlıyorlardı. Ya Resulallah, seni ve arkadaşlarını ağlatan nedir? Bana haber ver. Onu ağlanacak bir hal bulursam ben de ağlayayım. Ağlanacak bir hal bulamazsam ikinizin ağlamasına katılmaya çalışayım dedim. Resulullah Aleyhisselam, senin arkadaşlarının esirlerden aldıkları kurtulmalık akçelerinden dolayı vay benim başıma gelene, uğrayacağınız azabın şu yakınındaki ağaçtan daha yakın olduğu bana gösterildi buyurdu. Bedir Savaşı'na katılan Müslümanların üstünlüğü. Rifa bin Rafi'nin Bedir ashabından olan babası Rafi'den rivayetine göre, Cebrail aleyhisselam, Peygamberimiz aleyhisselama gelip Bedir ashabının aranızdaki mevkii nasıldır diye sormuştu. Peygamberimiz aleyhisselam, onlar Müslümanların üstün kişilerindendir buyurdu. Cebrail aleyhisselam da, meleklerden Bedir Savaşı'nda bulunanlar da bunun gibidir dedi. Bedir zaferinin Medineli müşrikleri, münafıkları ve Yahudileri sindirişi. Bedir esirleri elleri boyunlarına bağlı olarak Medine'ye getirildikleri zaman, Yüce Allah bununla Medine'deki müşrik, münafık olanlarla Yahudileri zillete uğrattı. Bedir Savaşı'nda müşriklerin en azıllarından birçokları öldürülünce, Abdullah bin Übey bin Selül'le Medineli müşriklerden onunla birlikte hareket edenler, artık bu zafer ve galebenin ona yöneldiğini açıkça gösteren bir vakadır demişler Peygamberimiz Aleyhisselam'a İslamiyet üzere beyat etmek zorunda kalmışlardı. Değerli dinleyenler, bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda buluşuncaya dek Allah'a emanet olunuz.